Alo Necmiye, kız kusura dün ne koydun? Çıkamadım tuvaletten ya. Kız ne koyayım, her zamanki gibi aynısı. Hiç aynı gibi gelmedi bana. Ay.
Bak ne fark edecek, hadi gel saçını toplayalım. Bak mavisi var, sarısı var. Bunlardan birini tak bugünlük.
Aa, ben pembe istiyorum. Pembe banyoda.
Ama banyo şu anda müsait değil.
Bana ne? Nine hadi çık. Tokamı alacağım, bir de çişim geldi. Ha, e, tamam çocuğum, çıkacağım. Birazdan çıkacağım yavrum. Az sabret. Ya! Of be, rahatladım. Hii! Ah ah ah. Aa. Aa. Oo, çok sıkıştım.
Anne hadi servis geldi.
Eh, e, yavrum e, sen pembe tokanı istemiştin. Çişim de var. E, bence sen tuvalete girme çocuğum. Okulda girersin.
Of, bu kaçıncı artık? Yine mi kesildi sular? Anne telefonu verir misin?
Ah.
Belediyeyi arayacağım şimdi.
Evet, ihbar edilen yere geldim. Oo. Merkez, merkez. Buradaki cadde üzerinde bir su borusu patlamış.
Anlaşıldı, gerekli ekibi hemen gönderiyorum.
Anlaşıldı, tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi işte patlamış olan borumuz burada. Bunu derhal tamir edelim. İlk önce asfaltın kırılıp bu patlamış olan boruya ulaşmamız lazım. Anlaşıldı. Asfaltı delme işi bende.
Ben de şuradan deleyim, çabuk bitsin, akşama maç var.
Anne şu arkadaşlarınla buluşup farklı farklı yemek deneyimini biraz azaltsam mı acaba?
Kız ne yapayım ya? Bir eğlencem o var. Oy! Bu ne gürültü?
Bilmiyorum.
Asfaltı delme işi tamamdır. Evet, şimdi asfaltı kırdık. O zaman bu bozuk boruya ulaşıp onu değiştirelim.
E, pardon pardon.
Buyurun.
E, çok gürültü geliyor. Annem biraz rahatsız da evde acaba.
Ee, evet hanımefendi, burada da bir boru patlamış. Onun tamiratı için şikayet üzerine geldik.
Aa, öyle mi? Ben aramıştım belediyeyi.
Merak etmeyin hanımefendi, gürültülü kısım bitti. Şimdi boruyu değiştirip bitireceğiz. Ay başıma ağrılar girdi, karnıma sancılar girdi.
Anneciğim tamam, belediyeyi biz aradık ya, onun için gelmişler. Boruyu tamir ediyorlarmış.
Ay gürültü gürültü kaldıramam be, dinleneceğim.
Tamam.
Şefim asfalt kırıldı, temizlendi.
Harika, tamam, yeni boruları getirip hemen koyalım. Son bir kontrol edelim. Sızıntı yok. Tamamdır. Bu yola tekrar asfalt döküp düzeltebiliriz.
Anlaşıldı.
Asfalt da tamam. Tamamdır, bravo ekip. O zaman hadi hemen toparlanalım, aşağı mahalleye gidiyoruz. Orada da kanalizasyon patlamış.
Yine mi ya?
Evet, hadi hadi hadi.
Hmm, of anne, ne yedin böyle? Of neyse bitti. Hadi Barbie şansını dene. Ah, harika, sular gelmiş.
Bana günaydın. Kafeye gelen müşterilerim için bugün hamur işi hazırlamalıyım.
Dur dur. Gel buraya, kaçma, nereye gidiyorsun? Dur dedim. Dur.
Hı, bir şey oldu, bir şey oldu.
Olamaz. Ne yaptım ben? Tatlım, tatlım iyi misin? İyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu? Çarptım mı sana? Ay, ben iyiyim. Bir şey olmadı. Asıl sen iyi misin abla? Pek iyi görünmüyorsun. Şey ben, ben çok korktum da biraz elim ayağım titriyor. Birazdan kendime gelirim. <laughs>
Hı, hı, hı. Ne oldu burada? Kaza mı oldu? Herkes iyi mi? Ne oldu?
Kaza falan olmadı. Ee, şey ben köpeğimin peşinden bir anda yola fırlayınca abla az kalsın bana çarpıyordu ama ben iyiyim. Fakat o iyi görünmüyor. <laughs> Ben ben nasıl böyle bir şey yapabilirim? Ben daha dikkatli olmalıydım. Çok korktum. Çok kötüyüm şu anda. Ya, ya sana bir şey olsaydı, ya çocuğa bir şey olsaydı. Ah!
Barbie tamam, sakin ol. Bak herkes iyi, çocuk iyi, sen iyisin, bir sorun yok.
İyi mi? İyi mi gerçekten?
İyi tamam. E, şşt, çocuk sen hadi bakayım eve gir. Köpeğini de al, öyle yola fırlamak yok bir daha.
Ee, tamam tamam koca ayı. Hadi hadi gel köpüşüm. Hadi hadi sakın bir daha yola sakın öyle kaçma bir daha, tamam mı? Hadi gir eve.
Hala titriyorsun Barbie ya. E şoka girmişsin belli ki, bu şekilde araba kullanmaya devam edemezsin. Şu arabayı şöyle bir yolun kenarına alayım ben. Heh, tamam. Şimdi gel benimle kafeye. Güzelce bir sakinleş. Ondan sonra yoluna devam edersin. Hadi gel bakalım. Tamam işte kafeye geldik. Tamam. Ha, hala titriyorsun ya. Bence sen şimdi gel bak, ileride tuvaletler var. Elini yüzünü bir yıka. Ben sana bir şeyler hazırlayıp geleceğim şimdi.
Tamam tamam. Nasıl yaparım? Nasıl olur böyle bir şey? Ya çocuğa bir şey olsaydı? Çok kötüyüm. Oh, tamam. Barbie sakin ol. Bir şey olmadı. Kötü bir şey olmadı. Çocuk iyi. Sen iyisin. Tamam, derin nefes al.
Daha iyi misin?
Hı?
Evet, tamam tamam bak sen şimdi burada otur. Ben şimdi sana sakinleştirici bir çay hazırlayıp hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam tamam kocayı.
Heh, sakin ol ha. Yazık ya, amma da korkmuş ya. <laughs> Eli ayağı titriyor. Ben şimdi ona sakinleştirici çay yapacağım. Önce suyu kaynatalım. Çay için bitkilerim de burada. Ihlamur, ada çayı, kuşburnu, papatya. Heh, su da kaynamış. Şimdi çayı demleyelim. Hı, çayı güzelce süzdürüp Barbie'ye içirelim. Daha iyi misin?
Hı hı.
Al bak çayını da getirdim. Bakayım titremen de geçmiş. Tamam.
Artık çok daha iyiyim. Sakinleştim. Çok teşekkür ederim.
Barbie, trafikte böyle şeyler olabiliyor. Sakin ve soğukkanlı olmak çok iyi. Bu arada istediğin zaman gidebilirsin. Çay da benden.
Çok teşekkür ederim koca ayı.
<laughs> Uçan balon. Balonum uçtu. Baba.
Geldim geldim. E, ne oldu kızım?
Balonum ağaca takıldı.
Hmm, bayağı da yüksekte. E, merak etme, ben ağaca tırmanıp onu alırım.
Ah, ulaştım balona. Alıyorum onu şimdi. Aa, aa, aa! Oh, ayağım, ayağım.
Baba iyi misin?
Hayır, git anneni çağır.
Tamam tamam. Anne! Heh, geldim geldim. E, hayatım ne oldu? E, bu terliğin burada ne işi var?
Ben ağaçtan düştüm. Ayağım çok acıyor.
E, tamam arabayı alıp geliyorum. Doktora gideceğiz. Dur ben sana yardım edeyim. Ah, sakın o ayağın üstüne basma. Ah, yavaş yavaş.
Of ayağım.
Tamam tamam gidiyoruz. Ha, burası acıyor mu?
Aa, evet.
Ee, peki burası?
Evet evet.
Hmm, sanırım röntgen çeksek iyi olur. Evet, şimdi lütfen ayağınızı sabit tutun. Hmm, bir bakalım. Aa, evet, şurada bir kırık var. Ayağınızı alçıya alacağız. Evet, kalıba alçı koyalım. Hı hı. Alçı kurudu. Şimdi fazlalıkları keselim. Evet, geçmiş olsun. on gün sonra sizi kontrole bekliyorum. Bir daha da sakın terlikle ağaca tırmanmayın, olur mu? Teşekkür ederiz doktor hanım. Gel hayatım. Yavaş, yavaş.
Oy, oy, oy.